Tam siyah değil lan bu.
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Saat şu an akşam 2024'e girecek. Şu an Roblox'ta bir oyun arıyoruz ama internet yavaş çekiyor. Güzel bir video kuracak inşallah. Herkes abone olsun.
Sabah kafamı yıkayayım şöyle şimdi şampuanla.
Şu an
Sanki denize iyi geldi.
bu oyunu oynuyoruz. Güzel, ben bu oyunda iyiyiz.
Allah şimdi yavaş yavaş yapıyorum.
Şu an akşam saat 8 gibi bir şey. Şu an maç oynuyoruz. Herkes abone olsun.
Sen önceden kapattı kapattı.
Şimdi
Aynen paylaşma ama Muhammed.
bu oyunu oynuyorduk.
Ya senin sesin gidiyor.
Çok güzel bir oyun. Oyuna güncelleme gelmiş ben girmeyere.
Allah Allah. Şimdi bir durdur bakalım oldu mu?
Şimdi burada teke tek kalıyoruz. Çok oyunu gösterdikten sonra bir video olacak. Bu kısa bir video. Bir maç tek oynayacak.
Bu deneme videosu.
Çok güzel bir video olacak ama.
Bitti.
Çok teke tek değil. 4'e 4.
Mesela o sen maç oynuyorsun ya şeyde. Onları yüklersin.
Bence onu sil.
Teke tek değil, 4'e 4 işte. Şu an benim seçtiğim harita bu harita. Ama bu harita 4'e 4 kötü oluyor. O yüzden bunu seçiyoruz. Şu an maça başladık. Şu an maçtayız. Maça daha yeni başladık. Başladığımız gibi oldu. Şimdi adamlar çok pro, benim suçum değil. Şu an evdeyim. Çok güzel bir video da. Çok güzel bir video. Şimdi
Oğlum.
yine öldüm.
Şimdi görüşürüz.
Şimdi bu denemeni bir dene bakalım oldu mu?
Şimdi oluyor. Şimdi çok güzel bir video olacak.
Görüşürüz de.
Bizim takım 2-0 yeniliyor. Şu an çok adamlar pro, benim suçum değil. Yine.
Muhammed dedi. Muhammed
Şimdi bizim takımda yine biri öldü ama ben ölmedim. Aa! Ben de öldüm.
Başla.
Oluyor.
Bitir.
Şimdi bizim takım
Yusuf.
benim suçum değil, onların suçu.
Bitir oğlum, bitir bitir. Çık çık. Bay bay yap.
Şimdi yayın oluyor.
Arkadaşlara bay bay yap, çık videodan.
Yayın mı gitti? Oluyor. Heh. Şimdi güzel bir video. Bu video biraz kısa sürecek dediğim gibi.
Görüşürüz.
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tschüss.
Güzel bir oyun oluyor. Karşılıklı. İki takım da çok güzel oynuyor. Birini ben öldürdüm. Ve öldüm ya. Neyse, bizim takım inşallah alır tek. Ama yani olamaz ki o kadar. Güzel bir oyun oluyor hala. Şimdi çok
Bence olmuyor oğlum.
kaç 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 kaç. Diğer taraftan vurdular beni.
Kazanma. Kazasın yapsın.
Şimdi adamlar çok iyi ya.
Hayrunisa.
Yenildik 4-1 ya.
Gel bu tepsiyi kaldır.
Resmen bitiyordu. Bu güzel bir video olacak ama.
Mahmut.
Yenildik ama bir şey olmaz. Birini öldürdüm. İkincisini öldürdüm. İyi oğlan. Az kala öldürüyordum iki. Üç kişi öldürdüm, kaldı iki kişi. Ve birebir. Şu an tek tek oynuyorlar. Onlar yenirse onlar da kazanmış oluyor ama bundan bir geliyor. Biz yendik ve yendik. 4-2 oldu. 2-0'dan 2-1, 2-1'den 4-1, 4-1'den 4-2. Ve yenildik. Şimdi ben dedim bu video biraz kısa olacak. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.